Evet arkadaşlar, bugün şimdi size projemi tanıtacağım. Projemizin asıl amacı işitme engellilerin sabah uyanma problemini çözmektir. Alarmımızı önceden kurduk, dijital alarmımızı. 24 saat içinde 15 kere kurma şansımız var. Eğer ikinci kontağa geçersek 30 kere. Buradan test düğmesinden yavaşça ayarlayabiliyoruz. Hızlıdan yavaş, yavaştan hızlı. Şimdi birazdan çalacak. Buradaki eksentrel mil sayesinde ve güç kablosu sayesinde güç motordan güce aktarılır. Birazdan çalacak.
Bekliyoruz.
Bekliyoruz. Evet, birazdan çalacak. Evet, şu anda çalıyor. Üstünü kapatacağız. Bir tahtamız var. Bu şekilde çalışıyor. 20 saniye boyunca dönecek. Şu an 20 saniye olarak ayarlandı. Bunu 1 dakika veya 2 dakikaya çıkartabiliriz. Hızını hız kontrolümüz, yani testten ayarlayabiliriz. Hız kontrolümüzden ve bunun zamanda ayarlayabiliriz.